Merhaba. Cumhuriyet'in yüzüncü yılıyla birlikte ülkemizin doğum haritasında bazı değişimler yaşanacak. Çünkü devletlerin yüzüncü yılında haritaları değişir. Bu değişim ülkemizde birçok konunun değişmesine açacağı gibi bizim hayatlarımızı da etkileyecek. Çünkü yaşadığımız ülkenin haritası bizim hayatımız üzerine etki eder. Ülke değiştirdiğimiz zaman hayatımızda bazı değişikliklerin olduğunu görürüz. Mesela Türkiye'de benim çocuklarla ilgili konuda bir kariyer elde edebileceğim vardı. Fakat haritanın değişmesiyle birlikte kariyer konularımda da değişmeler başlayacak. Burada eğer kariyer evimdeki bu potansiyeli tespit eder ve bu konuları aktive edersem hayatımda olumlu yönde değişimler sağlarım. Sizler de doğum haritanızın konumuna göre bu değişimden etkileneceksiniz. Haritamızdaki değişimin hepinizin hayatına olumlu katkılar getirmesini diliyorum. Görüşmek üzere.